AK Parti Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Yel konuk olarak katıldığı T Haber stüdyosunda Şaban Kardeş'in sorularını yanıtladı.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Mustafa Yel. Sayın Yel, Çerkezköy'e hoş geldiniz. T Haber stüdyolarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan adayısınız.
Evet.
Tekirdağ'da uzun yıllar vali yardımcılığı görevinde bulundunuz.
Doğrudur.
İl Özel İdaresi Genel Sekreteri olarak görev yaptınız.
Genel sekreteri olarak.
Siyasete henüz girmiş birisi olarak bütün çalışmaları nasıl değerlendireceksiniz? Artı Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için bir yarış vardı.
Evet.
İlk raundu kazandınız.
Doğrudur.
Başbakan Sayın Tayyip Erdoğan'ın Tekirdağ ziyaretinde sizi anons etmesi ve halka lanse etmesini nasıl değerlendireceksiniz?
Çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. Öncelikle Çerkezköy'deki, Kapaklı'daki ve Tekirdağ'ımızın tamamındaki tüm hemşehrilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Malumunuz olduğu üzere 30 Mart 2014 tarihinde bir demokrasi şöleni yaşayacağız. Bu şölene de Tekirdağ'ımız hızlı bir şekilde, heyecanlı bir şekilde hazırlanıyor. Çünkü ilk kez tarihinde Büyükşehir Belediyeciliği ile tanışacak. Bizler de 2005 yılından beri 8,5 yıl aşkın süredir sizin de bahsettiğiniz gibi Tekirdağ'ımızda vali yardımcılığı ve Özel İdare Genel Sekreterliği görevinde 257 köyümüzün tamamında, 11 ilçemizin tamamında her türlü kamu hizmetinin altında imzası olan bir kişiyim. Dolayısıyla sorunlarını bilen, çözümlerini de bilen bir kişi olarak siyaset arenasına katıldım. Çünkü siyaset sizin düşüncelerinizin tamamen karşılığını bulduğu ve orada bunu iktidar olduğunuz takdirde uygulama alanı bulduğunuz bir arena. Dolayısıyla bu arenada işimiz kolay değil ama biz zoru başarmayı seven insanlarız. Dolayısıyla ilimizde de inşallah 30 Mart 2014 tarihinden sonra AK Parti belediyeciliğinin diğer illerde olduğu gibi gelişimci, yatırımcı, kalkınmaya önem veren, vatandaş odaklı bir anlayışla ilimizi tanıştırmak istiyoruz. Çünkü ilimiz bizim bugüne kadar bakıldığı zaman belediyecilik hizmetleri yönünden gerektiği kadar hizmeti alamamış, vatandaşlarımızın mağdur olduğu bir alandı. Genel idare hizmetleri açısından ilimizde çok önemli yatırımlar yapıldı. Bugüne kadar malumunuz geçtiğimiz hafta Sayın Başbakanımız da ilimizi ziyaret ettiler. Çerkezköy'ümüzde, Çorlu'muzda ve Süleymanpaşa'da yapmış olduğu mitinglerde de belirttiği gibi burada bu 11 yıllık iktidarımız döneminde eski rakamlarla 6,5 katrilyon liralık bir yatırıma imza atıldı. Ama bunun karşılığında yerel yönetimlerimizde bir aksama olduğunu görüyoruz. Hali hazırda bakıldığı zaman belediyelerimizin birçoğunda arıtma tesisi olmadığını görüyoruz. Çevre sorunları olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla inşallah bizim belediye başkanı olduğumuz dönemde bunu tamamen gidereceğimizi ben buradan vatandaşlarımıza duyurmak istiyorum.
Sayın Yel, aslında İl Özel İdaresi Genel Sekreteri olarak bir yerde Büyükşehir bugün yani 30 Mart'tan sonra Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yapması gereken, yapacağı işleri siz devlet adına yürütüyordunuz.
Evet. Evet. Doğru.
Tekirdağ köyleriyle, sanayisiyle, İl Özel İl Özel İdaresi açısından nasıl bir coğrafi yapıya sahip? Eksiklerimiz neler?
Evet.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii bugüne kadar bizim 33 belediyemiz ve il özel idaremize gelen toplam ödenekten Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra gelecek ödenek miktarı en az 4 kat artmış olacak. Bugüne kadarki sorunlarımız ve onlara geliştirdiğimiz çözümlerle Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra geliştireceğimiz çözümler arasında müthiş derecede olumlu anlamda bir fark olacak. Tabii bizim ilimize bakıldığı zaman çevre kirliliğinin ön planda olduğunu görüyoruz. Özellikle Ergene Nehrimizin kirliliği, Marmara Denizimizin kirliliği gibi sorunlar öne çıkmakta. İşte bizim belediyecilik anlayışımızda da bu çevre kirliliğini en kısa zamanda ortadan kaldırabilmek için planlarımız mevcut. Bu sorunları giderebilmek için gerekli çalışmalar mevcut. Yine Büyükşehir Belediye Yasası'yla getirilen bir yenilik, sportif faaliyetlere artık nakdi olarak da yardım yapılabiliyor. Dolayısıyla biz gençlik anlamında, gençlerimize hizmet anlamında da çok büyük yatırımlar yapmayı düşünüyoruz. Bunun yanı sıra tarımsal altyapıyı geliştirmeyle ilgili görevlerimiz var. Tarımsal altyapıda da özellikle bizim 4 milyon dekar ekilebilir arazimiz var. Bunun sadece şu anda %8'i olan 320 bin dekarı sulanabiliyor. Biz bunu inşallah 5 yıl içerisinde devlet su işleriyle de ortak protokoller geliştirerek 1 milyon dekara çıkarmak istiyoruz. Çünkü bizim topraklarımız çok verimli ve bu verimli topraklardan biz insanımızın daha çok yararlanmasını, daha çok gelir sahibi olmasını istiyoruz. Bu anlamda da var gücümüzle bu çalışmalarımızı inşallah gerçekleştireceğiz.
Efendim, Tekirdağ denince akla tarım gelirdi ama son yıllarda sanayi tarımın önüne geçti.
Evet.
Tekirdağ gelecek yıllarda sanayi kenti mi yoksa tarım kenti mi olarak anılacak?
Şimdi tabii Tekirdağ'ımız o kadar zengin bir potansiyele sahip ki tek bir kimliğe sığdırmamız mümkün değil. 1450 civarındaki sanayi tesisimizde bir sanayi kenti. 4 milyon dekar ekilebilir arazisiyle bir tarım kenti. 27 bin civarındaki üniversite öğrencisi, 155 bin civarındaki ilk orta ve lise öğrencisiyle bir eğitim kenti. Çok önemli turizm potansiyeline sahip olmasıyla bir turizm kenti. İstanbul, Balkanlar ve Avrupa Birliği'ne yakınlığıyla bulunmuş olduğu coğrafik üstünlüğüyle de bir lojistik kent. Dolayısıyla biz bu saydığımız tüm alanlarda Tekirdağ'ımızı 2023 yılına kadar en ileri derecede gelişmişlik boyutuna kazandıracağız ve amacımız 2023 yılında Tekirdağ'ımızı Balkanların merkezi haline getirebilmek. Dolayısıyla biz kimlik olarak her kimliğe bir şekilde gerekli olan kalkınma hamlesini, hızını vermek istiyoruz.
Evet. Peki Tekirdağ'ın şehir merkezinden başlayarak yukarıdan baktığınızdaki en belirgin sorunu birinci derecede çözeceğiniz sorunları hangisi olarak görüyorsunuz?
Şimdi şehir merkezlerinde özellikle Süleymanpaşa'mızda, Çorlu'muzda ve Kapaklı, Çerkezköy gibi ilçelerimizde trafik sorunu olduğunu görüyoruz. Otopark sorunu olduğunu görüyoruz. Bunlarla ilgili projelerimiz hazır. Köprülü sistem, köprülü kavşaklar, dalçık sistemleri ve otoparklarla bu imkanı bize Büyükşehir Belediyesi de sağlıyor.
Ulaşım Koordinasyon Merkezimiz UKOME kurulacak. Ve bu Ulaşım Koordinasyon Merkezimizle birlikte bunu biz Nisan ayındaki meclisimizde masaya yatıracağız. Ve ilimizin tamamındaki nerelerde trafik sorunumuz var, nasıl halledebiliriz? Bu konudaki planlama çalışmalarımızla birlikte stratejik planımıza da bunu dahil ederek 2014 yılından itibaren bu saydığımız ilçe merkezlerimiz başta olmak üzere trafik sorununa inşallah son vermiş olacağız.
Hafta sonu Sayın Başbakan'la birlikteydiniz. Onun öncesinde adaylığınız açıklandı. Başbakanın sizden özel bir isteği oldu mu? Tabii ki seçimlerin kazanılması yönünde bir isteği.
Tabii, evet.
Size verdiği önemli bir bilgi, done, strateji nedir ya da istediği şey nedir sizden?
Tabii Sayın Başbakanımız malumunuz olduğu üzere Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi statüsüne kazandırılması konusunda çok büyük gayretleri oldu. 14 ille beraber Tekirdağ'ımızda bu Büyükşehir Belediyesi statüsüne kavuşmuş oldu. Dolayısıyla bizlere düşen görev de burada inşallah Ak Belediyeciliği inşallah Sayın Başbakanımıza ve hükümetine hediye etmek olacak. Öncelikle bizim hedefimiz bu. Ama bunun yanı sıra sayın vatandaşlarımızın da her türlü hizmetlerinin hızlı bir şekilde yerine getirilebilmesi için genel anlamda bizlere talimatları var. Her konuda vatandaş odaklı bir hizmet geliştirmemiz talimatını verdi bize.
Evet. Peki Sayın Yel, biz bu yarışta size başarılar diliyoruz. Şansınız bol olsun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim ben de. Sağ olun.